Volkswagen Caddy 1.6 Cay motor kodlu. Cay motor derken gösteriyorum arkadaşlar. Cay 1900 636 yazıyor ya. İşte o kod. Aracın aküsünü, hava filtresini, her şeyini söktüm. Hemen şuracıkta debriyajın üst merkezi patlamış. Damlıyor arkadaşlar. Debriyaj pedalı bomboş. Üst merkezini değiştireceğim. Debriyaj pedalı aşağıda arkadaşlar. Fren yukarıda, debriyaj aşağıda. Debriyaj pedalının kenarları kırılmış, lastiği takıyor. Bu nasıl kullanılıyor anlamadım. Aracın sahibi gerçekten kullanırken bunu zorlanmıyor mu? Hayret. Debriyaj üst merkezi. Yenisi. Merkezimizi değiştik. Fren hidroliğimizi kullandık. Toparladık buraları. Aracın sahibini gönderiyoruz. Arkadaşlar, 2100 lira merkezi, 500 lira fren hidroliği, 2000 lira da işçiliği var. Debriyaj üst merkezi Volkswagen Caddy'lerin biraz zor sökülüyor arkadaşlar. Muşurlu olan tipleri 2000 lira işçiliği var.